Aksa Süper Lig beşinci hafta karşılaşması Lefkoşa Atatürk Stadı Yenicami Dumlupınar karşı karşıya geliyor. Osman Özpaşa karşılaşmanın hakemi Yusuf Bakar, Emirhan Yılmaz yardımcıları Utkan Mamcıoğlu dördüncü hakem Hüseyin İnönü saha komiseri. İlk devreden görüntülerimiz Yenicami atağı köşe vuruş kullanılıyor. Ceza alanı içerisine gönderilen top kafa vuruşu top üstten dışarıda. Halil Uçar. Yine atak Yenicami, direkt kaleye vuruş, top yandan asfaltla dışarıya gidiyor. Dumlupınar serbest vuruş. Ceza alanı, boşta kalan top, vuruş, savunma, sonuç gelmiyor. Ara pası güzel, ceza alanı içerisi, Berk, Berk zorluyor, vuruyor, top ağlarda gol. Berk Büyükkal, dakika on bir. Ara pası güzel, Berk'in golü, bir sıfır önde Dumlupınar. Sonrasında vuruş, top yandan dışarıya gidiyor, Yenicami yükleniyor. Ceza alanı içerisi, Okori, Okori, Okori vuruyor, savunma Olcay. Köşe vuruşu yine. Kale alanı, kafa, seken top, penaltı beklentisi var, oyun devam ediyor. Yenicami yükleniyor, arda arda ataklar, ara pası, ceza alanı, Okori vuruyor, kaleci dönen top, top yandan dışarıda. Kaleci izin vermiyor Alihan, sonrasında Dumlupınar atağı. Berk vuruyor, kaleci kontrol ediyor Süleyman. Yine sağ taraftan geliyor Yenicami. İçeriye. Gelişine sert vuruş, top ağlarda gol. Samet Akrep. Çok güzel bir gol. Dakika kırk üç. Yenicami futbolcuları seviniyor. Eşitlik var. bir bir. İlk devrede son düdük. bir birlik eşitlik. İlk devre sonucu. Karşılıklı birer gol. İkinci devreden görüntülerimiz. İçeriye orta. Kafa, seken top savunmadan dışarıya gidiyor. Sonuç yok. Serbest vuruş. Top yandan asfalt dışarıda. Yenicami yükleniyor. Ceza alan içerisi. Sert vuruş. Kaleci Alihan gole izin vermiyor. Savunma çıkaramıyor topu. Dumlupınar atağı. Seken top. Atak devam edecek ama yine savunma izin vermiyor. Yenicami geliyor. Ancak çalan düdük, karşılaşma bitiyor. Yenicami bir, Dumlupınar bir.